Merhaba arkadaşlar. Selma'nın yemeklerine hoş geldiniz. Bugün kuskus salatası yapacağım. Ama kamera arkası konuşacağım. Çekerken şey yap, konuşmamıştık o arada. iki su bardağı kuskus haşlayalım. Bir tane tavuk göğsünü zaten ben haşladım, hazırladım, ayıkladım. Yeşilliklerini doğrayacağım. Bir Bir tane, bir tane tavuk göğsünün hemen hemen hepsini ayıkladım. Onu şimdi baharatlarla kırmızı biber, karabiber, tuz bir karıştıracağım. Onu karıştıralım birbirine. Oradan sonra yeşilliklerini doğradım zaten, hazırladım. İki tane kırmızı biber var. Bir tane, iki yeşil biber pardon, bir kırmızı biber. Yarım demet maydanoz, nane. Onları da doğradım. Onları, baharatları karıştırıp birlikte mısır, bir su bardağına yakın, ee, yarım bir şey kahve fincanı kadar yağ ekledim, sıvı zeytinyağı. üç dört kaşık nar ekşisi var. Onlarla birlikte karıştırıp çok lezzetli bir salata oluyor bu. Yazın içinde daha güzel soğuk yiyeceklerde. Yarım limon suyu, sıvı yağını ekleyip birlikte karıştırıp harmanlayıp servise hazır hale getireceğiz şimdi. Karıştıralım bir hepsini birbirine iyice. Kuskusu farklı bir kuskus. Diğer hani marketlerden aldığım değil de şeyden almıştım bunu ben. Ee, aktarlarda da bulunuyor diğer bazı şey satan malzeme. Ama peynirci babadan almıştım. Çok güzel el yapımı gibi bir kuskus. Hafif kavrulmuş gibi duruyor zaten. Burada poşette de görürsünüz, yanında duruyor burada. Bir tane domatesin kabuğunu da soyup üstüne süs için gül yaptım. Onun üstüne koyacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.